Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine sevilen bir akımla beraberim. Bugün sizlerle beraber yeni bir akım izleyeceğiz. Sesim kötü çıkabilir çünkü soğukta kaldığım için boğazım inmiş. O yüzden kusura bakmayın. Hemen böyle videomuza başlayalım.
لە هەورامانەوە هەتا سلەیمانی ڕێگام بۆ گوڵڕێژکەن یاردێ بە میوانی ڕێگام بۆ گوڵڕێژکەن یاردێ بە میوانی یارم هاتۆتەوە یاخوا بە.
Güzelmiş ama
Kusura bakma Dadaş.
Aa, Doğanay seviyorum.
Namusun olduğu yerde racon olmaz.
Doğanay Oğuz.
Raconun olmadığı yerde namus korunmaz.
Ama Doğanay Oğuz'un giydiği ceket çok güzelmiş.
I'm sorry, sorry.
Aa, Mehmet. Bu da şey Rüzgar.
Psych. I'm the, I'm the.
Tam öyle diyebiliyorum. Şarkı
Tómame la mano que tú eres cosa buena.
ben seviyorum ama pek bulamadım.
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena.
O yüzden şöyle Aa, kızın saçı pembe çok güzelmiş.
А нам было интересно.
Pembe kendi saçıyla sadece az içini pembe boyamış.
İyi değilim, kötü de değilim.
Tamam kızlar, sustum, siz izleyin.
Moralim bozuk gibi ama değil. Mutlu desem mutlu da değilim. Böyle garip bir ruh hali.
Cellat'ın giydiği tişört güzelmiş, aslanlar.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Orta ama geri dön çöplüğüne korkak. Çalışıyor zirveye kontak. Çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü yediden trivelalı orta. Çaktı 90'a parti yapsana.
YKK Doğanay Doğanay Santim var.
Նոր տանջվում է հոգիս, արի տես, արի տես, արի
Burada kız yapmaya çalışıyor. Erkek gibi yaparken
տես։ Ես խնդրում եմ մի գնա, մի գնա, գնա, գնա։
Erkek gibi Eda Sakız'ı sevmiyorum.
Mich atmen kann.
Çünkü ben açıklamasını da yapayım. Eda Sakız'ı sevmiyorum. Çünkü Doğanay diyorum, Oğuz'la herhalde ya Oğuz ya da Uğur. Oğuz'la diyebiliyorum ama evet, herhalde öyle. Oğuz'la birlikte oldu ve uzun makarnadan ayrıldı. Bunun yüzünden ben sevmiyorum Eda Sakız'ı. Ama bilmiyorum, size karşı gelemem. Siz seviyorsanız ben sevmiyorum. Sizin hakkınıza da girmeyeyim. Ama neyse işte. Eda Sakız'ı bu yüzden sevmiyorum. Videomuza geri dönelim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Verdi verdi verdi.
Giydiği güzelmiş. Herhalde bütün videolarınki güzel güzel diyecek herhalde.
Let's get it.
Bu da Doğan Oğuz.
Vururum parayı suratına, ecerim elimde Malibu'ya.
Yeni bir şey. Ben bu şarkıyı da çok seviyorum ama isimlerini bulamıyorum. Bilenler gerçekten yorumlara.
Boom, gorilla stomping in a zoo.
Geri dön çöplüğüne korkak. Çalışıyor zirveye kontak. Çiz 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 çizili kaporta. Bu büküğü 7'den trivelalı orta. Çaktı 90'a parti.
Böyle. Tabii bunlar şaka kız yavaştan buraya erkek de bilir kendini yavaş.
Böyle sevmek olur mu?
Böyle sevsek olur mu?
Geç olmadan ver cevabı.
Şey var. Yunus Eren.
Sevsek olur mu?
Yunus Eren de çok sever.
Böyle sevmek olur mu?
Neden? Çünkü gülüşü ve onun Hatice Meli diye bir işte sevgilisi var. O da çok seviyor. Onlar da çok tatlı bir çift.
А нам было интересно.
Oo. Aa. Bunlar ikize benziyor. Aa, ben
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home.
Plan içinde plan yani.
I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Değişim.
Dile be akıl mekebe Jindine mermer binecin babu kıyamete.
Buradan dikkat çek.
Hokus pokus puf bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes.
Kolon gibi değil, mor mu pembe mi?
O benim her şeyim.
Pembekine benziyor.
Sie fragen welche Frau benim. Du bist die einzige dedim seit
Kimler öyle bir şey giyiyor muymuş ya? Ben yakın arkadaşımdan daha ben olsam kar falan böyle yaparım. Korona var, korona. Aa, rüzgar. Sorun Çok güzel şöyle
К черту истерики.
O.
Я разбил руки
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına yandım yanıma kaç kurşun yedim.
Saçlarımızı yine Eda Sakız. Eda Sakız. Gerçekten soyadı Sakız mı ki?
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz böyle 25 ya da 19 like gelsin. Üçüncü serisi gelsin mi gelmesin mi? Onu da siz yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar 35 abone olmama biraz az kaldı. 35 abone olunca yüzümü göstereceğim. Ben de heyecanlıyım. Yani merakla 35 abone olmayı bekliyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.